Merhaba arkadaşlar. Açık Lise T V'de Edebiyat birin giriş konusu değil mi hocam?
Evet hocam, giriş konusu. Ee, buradan garanti bir tane soru alacağız arkadaşlar.
O zaman giriş konusuysa ilk sorudur bu.
Tabii. Bravo. Çok güzel.
Nasıl? Çok zekiyim hocam.
Abi aç. Müthişsin sen. Aç testi. Daha ilk soruya bakacaksın abi. Şuradan bir tane soruyu yakalayacaksın.
Süper hocam o zaman.
Şimdi nedir? Şimdi edebiyat e, arkadaşlar şu ana kadar hani ilkokulda falan hep Türkçe dersi gördüler.
Evet.
Türkçe edebiyat yeni bir kavram olarak gelecek onların karşısına. Şimdi arkadaşlar edebiyat bir kere ne sözcüğünden gelir? Edep.
Edep.
Edep sözcüğünden gelir. Edep hani nedir? Edep yahu deriz ya. Bunu kullanayım hani renkli olsun ya. Edep yahu deriz ya.
Hı hı.
Edep hani şey sahibi olmak demek. Ar sahibi demek. Ee, edep, edebiyat. Edebin çoğuludur abi. Edebiyat.
O zaman
Edebin çoğuludur. Edepli olmak.
Arapça.
Heh, tabii tabii Arapça bir kelime. kelime. Hani at iki, Arapça çoğul ikidir.
Hı hı.
Şimdi ne demektir edebiyat? Tanımı nedir? Duyguları, düşünceleri, olayları söz ve yazı ile güzel ve etkili bir biçimde anlatma sanatına edebiyat denir. Güzel ve etkili bir biçimde. Şimdi abi bak, bir şeyi herkes anlatabilir. Yani mesela bir ağaç.
Hı hı.
Ha, ağaç dalları var, şu var, bu var. İşte bir meyve ağacı. Hani bunu anlatabilir, herkes anlatabilir. Ama edebiyat güzel ve etkili anlatmaktır. O ağaç da sadece ağaç değil de işte ne bileyim bir geleceği görmek, bir geçmişi andırmak, hani e, anımsatmak.
He.
Anlaştık mı? Hani işte edebiyat bunu yapar. Ne yapar? Güzel ve etkili anlatır. Duygulara hitap eder. Bak duyguları, düşünceleri, olayları söz ve yazıyla güzel ve etkili anlatmaktır.
Ha, direkt bir anlatım yok.
Tabii yok, kesinlikle. Edebiyatta ne vardır abi? Kurmacalık vardır.
Hocam.
Kurmaca nedir? Kökü nedir abi?
Kur.
Kurmaktır. Hayal etmektir. Hayal vardır. Gerçekliğin kurgulanmış halidir bu. Anlaştık mı? Gerçekliğin kurgulanmış halidir. Her zaman şu örneği veririm sana. Ee, bir şiir okuduğumuzda ne yapar? Duygulara hitap eder. Ama ne bileyim işte e, bir e, sallıyorum pazar e, alışveriş listesi okuduğunda böyle bir hani e, duygulanma olmayacaktır, değil mi?
Listesi. Tabii canım, işte bakkaldan domates biber aldım falan filan.
Ha ya no, o ne oluyor ya? Aha, çok aşık oldum falan olmayacaktır yani. Anlaştık mı abi? Şimdi bunun üzerine çok konuştuk.
Soru olarak peki. Hı hı.
Çok konuştuk. Şimdi çok özür dilerim hocam. Soru olarak şu tanım kısmı sorudur abi.
Hı.
Duyguları, düşünceleri, olayları söz ve yazı ile güzel ve etkili bir biçimde anlatma sanatına bla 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 denir.
Edebiyat.
Yukarıdaki boşluğa aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cevabımız edebiyat olacaktır. Garanti soru abi. Garanti soru. Her edebiyat bir testine bakın arkadaşlar. Her dönem, sene de demiyorum, her dönem kesinlikle bir sorusu vardır arkadaşlar.
O zaman sekiz soru kaldı geçmek için.
Tabii tabii. Geçmek için sekiz soru kaldı ama bizim geçer notumuz seksen yani, lütfen.
Pardon, seksen.
Lütfen.
Yani arkadaşlar bu tabii işin mizahı. Tabii kırk beşte. Ya ben seksenden aşağı kabul etmiyorum. Öyle söyleyeyim. Bir daha söylüyorum arkadaşlar. Şu metni verir. Bla bla denir. Boşluk bırakır. Buna ne denir? Edebiyat denir. Abi bunun soru olma olasılığı zaten kesinlikle var. Yüksek.
Çünkü ilk konu, ilk ders
İlk konu edebiyatı tanıtacak sana. E, bakalım öğrenmiş mi edebiyatı diye de şu soruyu soracak zaten.
mantıklı.
Anlaştık mı abi?
Evet hocam.
Çok güzel. Şimdi edebiyat nedir? Edebiyat bir bilim dalıdır abi. Bakın arkadaşlar, edebiyat bir bilim dalıdır.
Hı hı.
Öyle edebiyat deyip geçmeyelim. Edebiyatın bütün, hemen hemen bütün bilimlerle ilişkisi vardır. Her türlü e, şeyde edebiyattan faydalanılmıştır. Bak ben sana bir örnek vereyim. Osmanlı döneminde camide hutbelerde, erkek öğrencilerimiz iyi bilir. Camide hutbelerde, e, hutbeler şeydir, şiir şeklinde verilmiştir.
Hı.
Kurmaca verilmiştir. Niye? Çünkü insanın iç dünyasına hitap eden, insanda kalıcılığı sağlayan, duyguları, düşünceleri harekete geçiren nedir?
Duygularını, düşüncelerini
E, şiir formudur, edebiyattır.
edebiyat.
Anlaştık mı abi? Edebiyattır. E, güzel söz söylersen e, mesela şimdi tabii ta, tabii tabii ya bir şeyi düşün ya.
Daha kolay etkili olabiliyor. Daha kolay hani akılda da kalıyor.
Ne?
Düz konuşma yerine.
Ha aynen öyle. Düz konuşma yerine e, etkili konuşmayı düşün.
Ha.
Şimdi diğer bilim dallarıyla ilişkisine geldiğimizde abi mesela edebiyatın psikolojiyle ilişkisi yok mudur? Psikolojik romanlar diyeceğiz ileride.
Yani. Ha evet, evet.
Psikolojik romanlar diyeceğiz. İnsanın iç dünyasını ele almaz mı edebiyat?
Doğru.
Alır. Sosyoloji nedir? Toplum bilimidir. Edebiyatın toplumla ilişkisi yok mu?
Toplumla ilişkisi var.
E, şimdi on yedinci yüzyılda, on sekizinci yüzyılda Fransa'da yazılan bir romanı düşün.
Hı hı.
O dönemin sosyolojik yapısıyla, yani toplum yapısıyla ilgili bize bilgi vermez mi?
Verir.
Verir. Felsefeyle ilişkisi yok mu? Düşünce sistemlerini irdelemez mi edebiyat?
Hı hı.
Romanlarda düşünce sistemleri irdelenmez mi? Tarihle ilişkisi yok mu? Tarihi romanlarımız var.
Tarihi romanlar var.
İleride göreceğiz. Aynı anda sen mesela on dokuzuncu yüzyılda yazılmış bir romanı okuduğunda o dönemin tarihiyle ilgili bir bilgi almaz mısın?
Alırız.
Çok güzel. Edebiyatın coğrafyayla ilgili ilişkisi.
Seyahatname.
Seyahatnameler, gezi yazıları, öyle değil mi?
Gezi yazıları. Hı hı.
Çok güzel. Bu bilim dallarıyla ilişkisi vardır. Arkadaşlar burada da şöyle bir soru kalıbı var. Şöyle. Aşağıdakilerden hangisi edebiyatın ilgilendiği bilim dallarından biri değildir? İşte A psikoloji, C sosyoloji, B sosyoloji, C felsefe, Denizli mesela biyoloji diyorlar. Biyoloji, edebiyat biyolojiyle ilgilenmez.
Matematikle.
Matematikle ilgilenmez, fizikle ilgilenmez.
He.
Ama genelde hani onları vermiyorum, biyolojiyi veriyorum burada örnek. Çünkü sorulara arkadaşlar bakacaklar, görecekler. Genelde şıklarda yanlış cevap biyoloji olarak verilir.
Hı hı.
Anlaştık mı abi? Bir soru kalıbı da şöyledir. Ee, bir, bir romancı romanında e, sallıyorum işte on yirminci yüzyılın psiko şey e, in, insanların iç dünyasını yansıtmıştır. Bu romancı aşağıdaki bilim dallarından hangisinden etkilenmiştir? Cevap psikoloji olacaktır. Anlaştık mı abi? Tüm mevzu budur.
O zaman bunların da öğrencilerimiz kısa tanımlarını bilecek. Hocam bir daha tekrar psikoloji,
Tabii tabii tabii. Ee, şey bireyin iç dünyası, iç dünya, toplum bilimi, felsefe, düşünce sistemi.
iç dünyası, sosyoloji, toplum, felsefe, düşünce, tarih, coğrafya zaten bellidir.
Tamamdır.
Mantık bu şekilde gönderiyorum ve aa, bitmiş bir sayfa mıydı hocam?
Budur abi, budur. Evet evet bir sayfayla giriş kısmı.
Evet arkadaşlar, YouTube'da Açık Lise'ye abone olmayı unutmayalım. Instagram, Facebook, Twitter, Google Plus'ta da bizleri takip edebilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.